Sizin görüşlerinizi alalım abi. Ekonomik gidişatı konuşuyoruz. Memnun mu vatandaş ekonomiden?
Vallahi çok memnun abi.
Memnun mu?
He.
Nasıl memnun abi?
Da emekliler geliyor konuşuyor ya, biz çok memnunuz diyor. Nasıl memnunlar? En yüksek maaşı alan benim. Ben memnun değilim. O nasıl? Güzel abi, ben 13 bin ben alıyorum. 5 bin, 5800 lira karı alıyor. Yaklaşık 5-6 bin lira da çocuk alıyor. Ben zor geçiniyorum. Bu nasıl geçiniyor asgari ücrette, ben onu anlayamıyorum.
Geçiniyorum diyenler gerçekten nasıl geçiniyor abi sizce?
Vallahi bilmiyorum. Madalya vermek lazım nasıl geçiniyorlarsa. Yani ben geçinemiyorum. Bak saydıklarım 30 bine yakın bizim eve giriş var. Ama yok abi.
Peki bu ekonomik sıkıntının sebebi kim abi? Ya da sorumlusu dış güçler falan diyorlar ya, o yüzden soruyorum.
Vallahi ben değilim. <laughs> Yok abi, ne dış güçleri ya. Her şeyi yüklemişler dış güçler. Aha sana kızdı şimdi. Hadi sen vatan hainisin. Seni at içeri. Öbürü vatan haini, at içeri. Öbürü dış güçler. Biz yapmıyoruz, Allah yapıyor. Ucuzlayınca, pahalı olunca Allah yapıyor. Ucuzlayınca Tayyip yapıyor. Nasıl oluyor bu? Allah'tan daha mı güçlü olmuş oluyor yani düşünce fiyat? Öyle değil mi yani şimdi?
Düşündüğünüz zaman öyle.
Evet, şimdi Allah yapıyor diyor ya hani İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Aynı zamanda da köylüm, biliyor musun? Evet, diyor ki Allah yapıyor. En son dedim ki onun kardeşine, la kardeşim bunu Allah yapıyor da şunu anlayamıyorum. Yani ucuzlayınca Tayyip yapıyor, pahalanınca Allah yapıyor. O zaman Tayyip Allah'tan daha kuvvetli. O zaman biz niye Allah'a bu kadar uğraşıyoruz? Tayyip'in peşinden mi gitmemiz lazım? Ne yapmamız lazım?
Bir taraftan da CHP'yi suçluyorlar. Bugün Ankara'da CHP binasının önünde esnaflar CHP'yi protesto ediyordu abi.
Abi onlar kendileri hep yalancı şeyler. Onlara aldanma sen. Çünkü milleti şey yapıyorlar. Şimdi bakıyorsun, ben bütün partilerde de bulundum. İl başkanlığı da yaptım. Mesela Doğru Yol Partisi, işte eski ANAP, ondan sonra daha sonra İyi Parti. Yani buralarda da il başkanlığı da yaptım. Ben Ordu'da il başkanlığı yaptım.
Süleyman SOYLU'nun köylüsünüz yani siz.
He, köylüsüyüm. Ha, istersen nüfus cüzdanımı göstereyim. Bir de akrabam. Onun kardeşinin kızı benim amcaoğluyla evli. Bizim köyün en fakiriydi, en zengini şu anda o. Biliyor musun? Yani nasıl oluyor bu iş abi? Sen bir sigortacısın. Bu kadar malı nereden edindin?
Poliçe sesini çok seviyordum diyor abi, bilmiyorum.
İyi de bu bir sürü sigortacılar var. Git sor bakayım kaç lira parası varmış. Yani sigortacılık yapıyor. Küçücük bir dükkandı. 5'e 5 bir yerde küçücük bir kaza of dedin. 15 bin nüfuslu. Yani burada sigortacılık yapsan ne olacak? Kaç araba var? Hadi hepsini sen yap. Gene o parayı kazanma şansın yok.
Süleyman Soylu da zamanında işte Demokrat Parti'de görev almışsınız abi siz.
Evet, o bizim genel başkanımız da, evet doğru.
Zamanında genel başkanıydı. Birçok söylemi vardı. Hesap sormazsam Erdoğan'dan namerdim diyordu.
Yok abi, onlar parayla her şey durum değişiyor. Şimdi siz röportaj yapıyorsunuz ya, şimdi size 100'er bin lira para versem siz benden yana röportaj yaparsınız.
Ben <laughs> yapmam da yapanlar olur.
Ya olur, olmaz olur mu? Aa bak genç bana bakıyor, aa versin de hemen değişeyim diye.
Kameraman <laughs> ayık ol.
<laughs>
Peki abi ülkemizde şimdi önümüzde bir seçim var. Yavaş yavaş Türkiye'de seçim havasına girdi biliyorsunuz. Ne olur bir öngörünüz var mı seçimlere dair?
Valla benim görüşüm, şimdi buralarda pek bu şeyler belli olmuyor ama ben İç Anadolu'lardan falan çok dolaştığım için şuradan biliyorum. Şu anda bile oylara anketlerde baktığın zaman 30'un üstünde gözüküyor. Yani böyle bir milletiz biz ya. 30'un üstünde bu kadar pahalılıkta Demirel zamanında olsaydı millet vallahi şey olurdu. Hani nerede o asalı yürüyenler zam geldiği zaman? Hiçbiri yoklar.
Şimdi hayat pahalılığından şikayet ediliyor biliyorsunuz.
BİM'ler bir şekilde hedef gösteriliyor şu anda. BİM'lere
Abi BİM'e hedef niye gösteriyorum? BİM aldığı fiyatın üstüne karını koyup satıyor. Eskiden de BİM vardı. Bugün değildi ki. Yani BİM'in üstüne her şeyi atmak doğru bir şey değil. Yani BİM'in üstüne atalım, oh biz yapmıyoruz, Allah yapıyor zam. Öyle şey olmaz abi. Biraz doğru olmamız lazım. Yani tutup da şimdi ha AK Parti olup da olanlar var mı zengin? Var. Yani yok değil, var. Ama baktığınız zaman şimdi ha sen şeyi sordun. Oylarda şu anda ilerideler. Birinci partiler zaten. İkinci partiye daha gelmediler henüz. Abi %30'un üstündeler yani şu anda. Yani normal internetten anketlere bak, öyledir.
güzel bir noktaya değindiniz abi. Hal böyleyken ekonomi kötüye gidiyor biliyorsunuz. Nasıl oluyor da hala birinci parti olabiliyor?
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. İktidarda başka bir parti olsaydı şu anda %1 oyu, biliyor musun? Biz Ecevit'i yapmadık mı öyle abi? %26 ile iktidara getirdik. Seçimde %1 ile gönderdik. Niye? Zam yaptığı için. Şimdi bakıyorsun bu kadar zam var. Adam hala daha önde ya.
Sürekli sokaktayım. Şunu görüyorum. İnsanlar biraz da dini ve milli duygularla AK Parti'yi desteklediğini görebiliyorum. AK Parti giderse din elden gider diyenler var. Görüyorum bunu.
Ya öyle bir şey olur mu ya? Dini AK Parti mi kurmuş yani bugüne kadar kaç yıldır gelmişiz. Şimdi baktığın zaman bütün 33 tane padişahın 31 tanesi yabancıyla evlenmiş. Niye din elden gitmemiş? O zaman madem öyleyse 33 padişahın 31 tanesi yabancıyla. Yani yabancı dediğimiz İngiliz, Alman, Ukraynalı, şudur budur. Yani din elden o zaman gitmemiş de kadın dini çevirttirmemiş mi hiç? Yani o zaman gitmemiş de şimdi mi gidecek?
Bir de şöyle bir şey var. AK Parti'den memnun olmayan AK Parti seçmeni de, AK Parti'ye küsen AK Parti seçmeni de tamam AK Parti'ye oy vermeyelim ama başka adam yok. Kime oy verelim diye bana soruyorlar. Ben de size sorayım abi. Başka adam var mı? Ya da kime oy verilebilir?
Abi var, adam olmaz olur mu? Yani Türkiye'de bir tek bu mu çıkmış yani? Başka hiç mi adam yokmuş? Yani öyle şey olur mu? Bu memleket kaç tane adam geldi geçirdi. Biz Demirel'leri de gördük. Hani diyorlar ya anlatsın, eskiler anlatsın. Yok çay kuyruğuymuş, yok bilmem. Güzel kardeşim ben hiç çay kuyruğuna girmedim. Ben 65 yaşındayım. O dediklerinin hiçbirini ben yaşamadım. O zaman millette para vardı. Millete para vardı. Gidiyorduk tenekeyle peynir alıyorduk. Aslında göreyim hadi. O zaman öyleydi. Tenekeyle peynir alırdık. Giderdik tenekeyle peynir. Hatta evde iki çuval şeker olurdu devamlı. Niye biliyor musun? Şey olursa diye, bitmesin diye. Üşenirdik, bir seferde gidip alıp getirir iki çuvalı koyardık. Şimdi öyle bir şey yok ki. Şimdi bakkalda çok şey var ama cebinde yok. Ne olacak?
Süleyman SOYLU'nun akrabasıymışsınız abi. Hani siyasi parti üzeri soruyorum bunu.
Uzaktan akrabayız, yakında değil.
Olur da hani bizleri yönetenler şu an sizi izliyor olsalardı ne söylemek isterdiniz?
Evet. Çünkü devlet çok soyuluyor. Siz burada bir şey belki görmüyorsunuz ama.
Bu adam gidecek, bu adam gidecek.
Ya baştan söyledi.
Baştan gidecek bu. Acız aç, yemin olsun acın.
Ya buyur.
Konyaaltı'nda evim vardı satıldı. Kocam batırdı, batırdı. Sokakta satıcı benim kocam. Ha, o kadar vallahi bak acız.
İnşallah düzelir ablacığım.
Evim yok. Müstakil evde oturuyan yıkıntıda. Evim yok satıldı. Ben varlıklıdım. Hepimiz cezaevine girdik onun yüzünden.
Kimin yüzünden?
Erdoğan'ın yüzünden.
Neden girdiniz abla?
Çekleri ödeyemedik hocam. Onun için cezaevine girdik hepimiz de.
Siz çekten girin.
Karşılıksız çek. Bu adam gidecek. Boyun altında kalsın. Duysun istersen beni.
Fazla da beddua etme. <laughs>
İnşallah. Peki abi var mı başka eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, çok teşekkür ederim. Siz de güzel bir yayın yapıyorsunuz ama sizi nasıl sokağa bıraktılar onu da anlamış değilim.
Vallahi girip girip çıkıyoruz abi işte. Çıktığımız zamanlar buradayız.
Hiç sağda solda sivil polis de yok. Sizi nasıl almıyorlar?
Alıyorlar abi, ara sıra giriyor.
Hemen çok kolay yani. Sizi almak da çok kolay. Tamam, bu FETÖ'cü at içeri. Öbürü bilmem neci at içeri. He, öyle konuşmayacak. Konuşan zaten içeriye gidiyor. İçeride konuşacak. Kime anlatırsan derdini anlatacaksın.
Peki siz rahat konuşabildiniz mi abi? Şimdi insanlara ben mikrofonu uzatıyorum.
Bak ben de korkuyorum.
Çekiniyor bazen insanlar.
Evet, yani ben de korkuyorum. Ben korkmuyorum demiyorum. O kadar da şeyim var, tanıdığım var, çevremde çok var. Ama ben bile korkuyorum kardeşim. Ya konuştuğun zaman adam farklı yere algılıyor. Ya FETÖ'cüsün diyor, ya bilmem necisin diyor, ya şusun ya busun. Vatan hainisin. Bir de bu çıktı, vatan haini. Yani vatan haini, vatana hiç kimsenin hainlik yaptığı falan yok. Herkes işinde gücünde. Zaten vatana hainlik yapacak şeyi de yok, aklı da yok. Çünkü adam kafayı sokmuş çalışmaya, eve kaç lira götürürüm diye vatana düşmanlığı da düşünemez yani. İstediği kadar uğraşsa düşman bile olamaz.
Ya ekonomik gidişat iyi değil yani.
Değil.
İyi değil abi ben.
Neden değil abi?
Abi her bir şey uçtu gitti ya. Bağlı hepsi aşını aldı gitti, başını aldı gitti ya.
Aslında şöyle bir durum var. Bugün mikrofonu kime uzatsam ekonominin kötü olduğunu kabul ediyor ama bunun sebepleri tartışılıyor.
Ya ben asgari ücret diyor, yükseliyor 7,5 milyar 8 milyar istemiyorum. Gitsin 4 milyara indirsin, zamlar da istemiyorum. Öyle olduğu yerde kalsın.
Tabii enflasyon demek zaten aslında.
Enflasyon kalsın. Asgari emeklere bu kadar zam vereceğim. Hiç vermesin. Vermesin istemiyorum.
Sizce nedir abi? Bu hayat pahalılığının sebebi kim? Sorumlusu?
Böyle gittikçe ondan sonra Türkiye zaten biz yani Suriyeli, Afganlar gelip bizim Türkiye'de yaşıyor, hayatını yaşıyor. Biz de gelip kendi memleketimizde yaşamıyoruz. Sürünüyoruz.
Vatandaşlık veriliyor bir de onlara.
Tabii vatandaş da verdi, oturma bir kimlik de verdi. Her bir şey verdi. Ne olacak Türkiye'nin sonu? Biz sonuçta sonumuz hepsi kötüye gidecek. Aynı böyle devam ediyor.
Ama şöyle bir durum var abi. Herkes bir şeylerden şikayetçi ama baktığımız zaman da 20 yıldır bizi AK Parti yönetiyor. Biz oy veriyoruz abi. Yani bizim vatandaşımız oy veriyor.
Hani senin şeker fabrikan nerede? Senin uçak savaşı o fabrikalar nerede? Nerede hani?
Devlet fabrika çalıştırmazmış abi.
Çalıştırmıyor. Çalıştırmaz tabii. Çalıştırır mı? Bu vatandaş memnun olur mu? Vatandaş ezildikten sonra kim verecek ona?
Önümüzde bir seçim var şimdi abi. Öngörünüz var mı?
Vallahi öngörüm şu anda belli değil yani. Daha bilmiyorum ne olacağını bilmiyorum.
Hani kim kazanır? Yani değişir mi?
Onu bilemeyeceğim ben.
Bir iktidar değişikliği olur mu? Bir tahmininiz var mı?
Vallahi o bende kalsın.
Nasıl görüyorsun ekonomik gidişatı?
Vallahi kötü. Millet hak ediyor bence.
Okey.
Evet.
Neden?
Şimdi Erdoğan'ı seçen bu millettir. Antalya bu etrafı geziyorsa herkes Erdoğan'dan şikayetçi. Bu adam nasıl alıyor Antalya'da? Yani günde atıyorum 50 kişiye soruyorsun, 50 kişi şikayetçi. Seçime geldiği zaman bu adam kazanıyor. Çalarak da bu kadar oy almıyor. Seçime geldiği zaman cahil bir yer. Herkes tutturmuş Allah diyor, oy alıyor.
Ben sürekli sokakta olduğum için şöyle bir gözlemim var. Yani evet ekonomi kötüye gidiyor. İşler biraz da kötüye gittikçe insanların, ya daha doğrusu AK Parti seçmeninin mevcut iktidara daha çok sarıldığını görüyorum. İşte bizim hükümetimize saldırıyorlar, devletimize saldırıyorlar. Sahip çıkmalıyız diyerekten mevcut iktidara daha çok sarılıyorlar.
Doğru.
Böyle bir gözlemim var.
Yani şu şekilde dış güçler diyor ya, şu an öyle bir şey yok. Sadece Erdoğan'ın tek bir derdi var, o da Kürtlerdir. Saldırdığı Kürtler. Adam Türkiye'yi bırakıyor Afrin'e saldırıyor. Afrin'i bırakıyor Irak'a saldırıyor. Yani Erdoğan nereye adım atsa oraya kan gölüne çeviriyor. Kendi oğlunu göndermiyor.
Gönderen ya benim ya odur ya budur. Suriye'ye gidiyor. Burada bir bomba patladı İstanbul'da. İstanbul'da bu bomba patlatan kişi MHP ilçe başkanıyla fotoğrafı çıktı.
Telefon görüşmesi.
Evet, atıyorum o bir HDP'li olmuş olsaydı. Şimdi ah ben diyorum ya HDP teröristtir, şudur budur. HDP önerge veriyor meclise. Çıkartalım bu kimdir? MHP ile AKP'nin oyuyla reddediliyor. Demek ki bu adam bu işi yapıyor. Ne kadar kanı bozuk insan varsa Süleyman Soylu'yla fotoğrafı var. Adam bütün tecavüzcülerle, eroincilerle, mafyayla, herkesle fotoğrafı var. Türkiye yönetiyor. Zaten mafya yönetirse Türkiye sonu bu olur. Ya ölüm olur, ya katliam olur, ya zorla, ya kendi iradeyle. Yani zaten milletin iradesi kalmamış. Ondan dolayı Erdoğan ne yapsa ben hak diyorum.
Peki önümüzde bir seçim var. Ne olur? Bir öngörün var mı hocam?
Vallahi öngörüm Kürtler olmadan kimse başa gelmez. Ne CHP gelir ne AKP gelir.
Hem muhalefet hem iktidar Kürtlerin oyuna muhtaç diyorsun.
Aynen. Erdoğan şimdi ondan dolayı Kürtler kardeşim diyor. Geçsin artık. Kürtler yani eski Kürtler değil. Mesela eskiden bizim dedelerimiz 90 seneden önceki dedeler oy veriyordu. AKP neydi? Dindar diye oy veriyor. Ama şu anki gençler kesinlikle vermez.
Şöyle bir gözlemim var. İnsanlar Mansur Yavaş muhalefetin adayı olursa Kürtler oy vermez diyorlar. Doğru mudur?
Vallahi veren Kürt namussuzdur. Mansur Yavaş'a oy veren Kürt namussuzdur. Mansur Yavaş da Süleyman Soylu gibi biri. Yani zihniyet aynı. Şimdi atıyorum Meral Akşener gibi bir zihniyet beni yönetirse durum aynı olacak.
Biz ekonomiyi soruyoruz. Nasıl, memnun musunuz gidişattan?
Ekonomi çok kötü. <laughs> Normaldir tabii ki iyi yönetilmediğimiz için kötü gidiyor. Ben zaten hem yönetimden kaynaklı hem de yaşların bence köyde çalışmamasından da kaynaklanıyor.
Yönetimden mi kaynaklanıyor diyorsunuz?
Yaşlar ekip bilse bence bu durumda olmaz ki yani.
Veya tabii gençler.
Yani gençler şimdi normalde okul okuduğu için onların öyle bir <laughs> şansı yok yani sonuçta baktığında. Genelde yaşların yapması gerekiyor bence.
Yani yaş derken, yani genç derken 30-35 yaş üzeri okumamış insanlar veya okula...
Doğru, okumamış insanlar da olabilir ama genellikle %80'i okuduğu için genelde yaşlılar diyelim. Çünkü zaten AKP'ye oy verenlerin sayısı da yüzde atıyorum %30'u genellikle yaşlılardan kaynaklanıyor. Onlar mesela eksebilse belki de kafaları yerine gelir yani. Bu şekilde oy kullanmazlar diye düşünüyorum. Ben zaten yurt dışında kalıyorum da şu anda tatildeyim burada.
Şu anda BİM marketler var burada. Sizin oradaki Aldi'lerin eşdeğerde bir market. Hedef gösteriliyor. Hayatı bunlar pahalılaştırıyor diye. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bence onlarla bir ilgisi yok ki. Zaten her şey yurt dışından geliyor. Hiçbir şey ekip biçmiyoruz ki zaten hiçbir şey burada yapmıyoruz. Zaten normaldir yurt dışından geldiği için her şey. Zaten fiyatı iki katı daha da artıyor. Ben mesela şimdi neydi o şey hükümetin marketleri vardı ya, neydi o ismi ya? Tarım Kooperatif.
Tarım Kredi Kooperatif.
İşte oraya gittiğimde de orada da fiyatlar aynı. Oraya niye taş atmıyorlar o zaman? Oradaki fiyatlar da aynı, hiçbir farkı yok ki. Hem de orada sattıklarında mesela sıvı yağa bakıyorsun. En dandik sıvı yağını satıyor. Mesela orada yudum gördün mü hiç? Görmedim. <laughs> En dandik sıvı yağları satıyor. En dandik ürünler satılıyor. Fiyatlar aynı. Niye en
Yurt dışından geliyorum dedin. Oradan gelen gurbetçilerimizle biz burada karşılaşıyoruz ve sık sık konuşuyoruz. Farklı şeyler söylüyorlar. Sen farklı şeyler söylüyorsun. Şimdi diyorlar ki biz de orada geçinmekte zorlanıyoruz. Almanya'da eskisi gibi değil artık. Çok zor geçinmek diyorlar.
Ya ben şu an Fransa'da kalıyorum ama zaten Fransa'da oturduğum yer Strasbourg olduğu için Almanya'nın sınırı, Köln'ün sınırı yani. O yüzden biz genelde alışverişimizi Almanya'da yapıyoruz. Yani tabii ki orada da ufak tefek pahalılıklar var zaten, bu her yerde oldu ama yani yurt dışını fazla etkilemedi baktığında. Çünkü yurt dışının parası değerli. Parası değerli olduğu için ne alırsan al. Yani atıyorum asgari ücret 1500-1600 euro orada. Sana normal birisi için atıyorum ailece bile 1500 euro yeterli bence orada. Yetiyor yani, 5 kişiye yeterli.
Sözünüzü bölüyorum. Ben bir şey yapmak istemezdim. Söz konusu yurt dışında yaşamakla ilgili olduğu için söz konusu yurt dışına geldiğinde direkt elimi cebime attım ve şu 1 lirayı çıkardım. Türkiye'de bu 1 lirayla 1 lirayla ne alabiliriz? Ben Yunanistan'da yaşıyorum. Ben Yunanistan'da yaşıyorum. Ben Yunanistan'da yaşıyorum. Yunanistan'da günlük 46 euroya çalışıyorum. 46 euroya çalışıyorum. Tekel bazında baz alacak olursak 2 euro 20 sente 20'lik uzo, yani 20'lik rakı alabiliyorum. Avrupa'nın en büyük demir parası 2 euro. Türkiye'nin en büyük demir parası 1 euro. 1 lira. Evet, ben 2 euro 20 sente bir tane 20'lik rakı alabiliyorum. Şu parayla bırakın Türkiye'de 20'lik rakı almayı, 20'lik rakı almayı bir paket.
Ben geçen yerde 1 TL gördüm otobüste. Yani almadım bile, hiç tenezzül bile etmedim. Belki Fransa'da atıyorum 1 euro görseydim alabilirdim. Çünkü Fransa'da bir değeri var onun. Burada hiçbir değeri. Orada mesela atıyorum altılı su alıyorsun ya 1,5 litre. O mesela 1.16'ya falan geliyor. 1 euro 16 sente geliyor. Yani orada en azından altılı su alabiliyorsun o parayla. Burada şimdi 1 TL'ni alabilirsin ki. Hiçbir şey alamazsın yani baktığında.
Araya kaynamış olacağım. Yani Euro'nun TL karşılığı dolar kaç para, pound kaç para, dinar kaç para, bunları geçin. 2 sene önce 20'li tuvalet kağıdını alıyorum 40 liraya, şimdi 200 lira. 20'li tuvalet kağıdı 200 lira. Ya bundan yola çıkın. Bırakın euro 15 lira olmuş, 50 lira olmuş, 100 lira olmuş. Euro beni ilgilendirmiyor. Ben kendi cebime giren paraya bakarım. Tuvalet kağıdı 20 liraydı, 30 liraydı. Şu anda 198, 200 lira 20'li paketi. İnsanlar bunu sorgulasın. Geçen gene seninle bir denk konuştuk. Ben diyorum 5 liraya su alıyorsun garajda, 4 lira tuvalete veriyorsun işeme parası. Şimdi serbest piyasa ekonomisi diyorlar ya. Doğru mu? Adam üretti bir, yani bana diyor ki izliyorum market hala şey diyor, ülkemiz iyi diyor. Neden diyor? Diyor markette poşet 25 kuruş diyor. O poşetin maliyeti sadece 0.25 kuruş. Yani 10 kuruşun altında rakam. 10 kuruştan bile düşük bir maliyete geliyor rakam. Tekrar söylüyorum. 2019'da 2020'de 30 liraya aldın, 40 liraya aldın, 20'li tuvalet kağıdı şu an 200 lira. Yani çok affedersiniz, yani vatanın milleti beni affetsin, affedersiniz. Kıçımı sildim kağıt benim paramdan daha değerli. İnsanlar bunu sorgulasın. İnsanlar bunu sorgulasın.
Şöyle bir durum var. Şimdi bir marketler biliyorsunuz 3 harfli marketler hedef gösteriliyor bir şekilde. Buna yorumunuz nedir hocam?
Ya ben her zaman şunu söylüyorum. Hırlayan köpek ısırmaz. Havlayacak köpek ısırmaz. Bunlar zamanla müsaade etti etti. Yeri geldi kendi üyelikleri de vardı içinde. Bunlar ön ayak oldu kurulmasına. BİM'in işte A101'in, Şok'un. Bunlar ön ayak oldu. Ne oldu da bir anda bunlar işte FETÖ'ye çalışır oldu. Yani taşlamakla eline ne geçiyor bu insanların? Delinin ağzına bir parmak bal çalarsın. Şehirde yalanmadık katran bırakmaz. Nerede pislik var gider onu bulur. Zamanda bunlar 15-20 sene önce, 25 sene önce Benetton'u İtalyan markası Benetton. Onu da protesto ettiler. İstanbul'da mağazaların camını kırdılar. Ne oldu? Adamlar hala çatır çatır satış yapıyor. İsrail one minute one minute dedi. Ama senin uçağını hala İsrail modernizasyon yapıyor. Senin tankının modernizasyonunu İsrail yapıyor. Yani hepsi danışıklı dövüş bunların.
Konumuz ekonomi. Geçtiğimiz günlerde TÜİK bir rakam açıkladı. Enflasyon rakamlarını açıkladı. Enflasyonda bir düşüş söz konusu açıkladığı rakamlara göre.
Valla düşüş varsa ben hissetmem lazım. Yani ben dedim ben şu an iş arıyorum ki 20 gündür iş arıyorum. Ciddi anlamda söylüyorum. Yok. Ha, buldum işte, adam bana diyor ki kardeşim 10 saat çalıştırırım 5500 lira maaş veririm. Sigorta 2-3 ay sonra yapacağım. Diyorum sigorta paramı ver, sistemimizde yok. Şimdi TÜİK atar tutar, hani bir laf vardır, at yalanını öpeyim inanını. TÜİK'in işi o. TÜİK'in o işi o.
Şimdi sen iş beğenmemiş oluyorsun hocam.
İş beğenmemiş değil. Şimdi ben hem günlük bazda hem üniversite bazında sertifikalı İngilizcem var. 30 yıldır turizm sektöründeyim. Ben departman müdürü olarak ayrıldım. 120 tane elemanı yönettim. Evet, başıma bir tane kuru kafacı müdür geldi. Pis terbiyesizlikler yaptı. Ben dedim çalışmayacağım artık. Yöneticilik de yapmıyorum. Bu iş beğenmemek, beğenmemek değil. O zaman beni versin 5500 lira. Yapsın sigortamı. 8 saat çalışırsın kardeşim. Asgari ücretin karşılığı 8 saattir. Ben niye 10 saat çalışayım? Bu iş beğenmemek, beğenmemek değil. Şimdi herkes diyor iş çok beğenmiyor. Ya adam akıllı herkes karşılığını alsa affedersiniz ben gider bok da temizlerim. Bulaşıkhanede tabak çanak da yıkarım, kazan da yıkarım. Çöp de süpürürüm. Ama şimdi ben 30 senedir İngilizce konuşuyorum. 30 senedir Almancam var ve sertifikalı bunlar. İngilizcem Cambridge Üniversitesi'nin Dil Okulu İstanbul'da sertifikalı. Almancam da Berlin Üniversitesi'nin Dil Okulu'ndan sertifikalı İstanbul'dan. Şimdi ben eşek miyim, ben 30 senedir bunları öğrendim, bu kadar yabancı dilimi geliştirdim. Gidip 5500 liraya talim edeceğim. Ona bir bakarsan giderim memleketimde Salihli. 6 ay ben orada sebze taşırım, 6 ayda kavun karpuz, geri kalan 3 ayda ben üzüm çekerim. Günlüğü üzüm keltenin kilosu 340 lira. Sabah gidiyorsun 6'da, öğlen 1 dedim işim bitiyor. En azından kendi giderim tanıdığım şeyinde çalışırım. Akşam da evimde yatarım, anam babamın yanında yatarım.
Peki hocam sana da sormak istiyorum. Önümüzde bir seçim var. Ne olur bir öngörünüz var mı seçimlere dair?
Çok güzel bir nokta. Şimdi ülkemizde tuttuğun partiyi değiştirmek, tuttuğun futbol takımını değiştirmekten kolaysa vay halimize. Ülkenin gerçekleri bunlar.
Var mıydı eklemek istediğin bir şey senin de?
Ya bence seçimlerde büyük bir ihtimalle altılı masa kazanır diye düşünüyorum. Bence kazanır yani, normalde kazanması gerekiyor artık, yeter yani. En azından bir 70 sene oldu yani bizi hiçbir sol parti yönetmedi. Bence artık yani sol partilerin bir başa gelmesi lazım.
Şöyle bir söylem var. Yani AK Parti biliyorsun 20 yıllık iktidarında AK Parti küskünü bir takım seçmen var. Artık AK Parti'ye oy vermek istemiyor belki ama bir taraftan da diyorlar ki başka adam yok, başka işte aday yok. Kime oy verelim diyorlar. Buna yorumun nedir? Başka kime oy verilebilir sence?
Niye, niye 85 milyon insan var Türkiye'de, hepsi salak mı yani, affedersin.
Adam var mı? Bana soruyorlar.
85 milyon insan var, demek ki yönetecek insan var. Bence Mansur Yavaş'ın olması tabii ki herkes ister ama ben bir Kürt olarak mesela Mansur Yavaş'a oy veririm. Benim için bir soru değil. Ama Mansur Yavaş'ın başa geçeceğini de düşünmüyorum zaten. Aday olacağını düşünmüyorum. Ben normalde CHP'ye veriyorum zaten oyumu. Kazanacağını da bu sene düşünüyorum. Tabii %100 diyemezsin çünkü sonuçta ya hayatta hiçbir şeyin %100 garantisi bile yok yani. İnşallah kazanır diyelim.
Vallahi benim hiçbir şey yok abi, bilmiyorum ekonomi anlamam ben.
Bende hiçbir şey yok.
Abi illa ki cebinden haberin vardır. Markete gidiyorsundur, bakkala gidiyorsundur.
Ha, çok pahalı her şey ya. Çok kötü, çok kötü durumlar.
Çalışıyor musun abi sen? Emekli misin ya?
Yok, hiçbir şey yok bende. Emeklilik de yok. İş bulursam gidiyorum.
Hayatını nasıl idame ediyorsun abi?
Hayat, vallahi kötü kelime konuşmuyor, hiç iyi değil. Benim durumum iyi değil.
Kirada mı kalıyorsun abi sen?
Yok, ben bazen pansiyonda param olursa bazen dışarıda.
Ha, bu durum nasıl yani?
Ha, bayağı kötü durum.
Niye abi, niye bu durumdasın?
Vallahi bilmiyorum, ben birkaç yere girdim, sigorta olmadı. Ondan sonra işten de soğudum. Denetim yok, bir şey yok. Bilmiyorum ya, kötü gidişat yani. İşler kötü. Hiçbir şey.
Allah yardımcı.
Amin cümlemizin.
Peki önümüzde bir seçim var abi. Oyunun rengi ne olacak? Kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Vallahi ben oy da veremiyorum çünkü dışarıda kalırken kimlik mimlik de çalındı. Kimliği de alamıyorum. Şey olmadığı için sen söyle.
İkamet.
İkamet. Vallahi bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır etsin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Allah'a emanet. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Valla bana çok koymuyor. Ben başka bir ülkedeyim. O yüzden çok takip edemiyorum ama hani görünüşe bakılırsa millet bayağı bir rahat.
Rahat diyorsun. Aslında en iyi siz fark edersiniz abi ekonomik gidişatı. Daha önceki geldiğiniz dönemlere göre Türkiye'deki fiyatları nasıl buldunuz?
Ya tabii mesela benim Rusya'daki rublenin buraya geldiğimde yarım Almancı gibi olması bizi bayağı bir sevindirdi. Rusların şimdi neden çok olduğunu anlayabiliyorum burada. Ama tabii bir simitin de 5 liradan 3 liradan 15 liraya çıktığını da düşünürsek tabii ekonomide sıkıntı var demek yani.
TL de değer kaybetti dediğiniz gibi Rusya-Ukrayna savaşta olduğu halde Türk lirası değer kaybediyor abi bir taraftan.
Kesinlikle. Yani.
Yani bunu neye bağlıyorsunuz?
Yani. Vallahi bunu neye bağlıyorum? Kesinlikle Amerika'nın oyunu bence. Yunanistan'a da kışkırtıp bize oraya aldırıp kendine yol yapacak gaz için.
Bunlar söylenenler yıllardır söyleniyor.
Düşünce bu. Ya o Rusya'da söyleniliyor.
Hani dış güçlere falan sürekli söyleniyor bu abi ama 2002'de Erdoğan'ın bir sözü vardı. Pardon, 2004'te.
Hı hı.
Yani bir takım belirsizlik olduğunda, bir takım işler yolunda gitmediği zaman dış güçler yalanı her zaman atılır diyordu. Öyle bir açıklaması vardı. Yıllardır söyleniyor. Mesela mecliste kim bu dış güçler gelin araştıralım denildi. Bu araştırma reddedildi.
Ya ben dış güçler değil, ben kesinlikle siyasette her şeyin döndüğünü düşünüyorum yani. Önceki Özal'da olsun, Demirel'de olsun, Mesut Yılmaz'da olsun, Çiller'de falan hep oyunlarla gittiler, geldiler, gittiler, geldiler. Ben bunu da sanırsam bunu da yine dış güçler. Bu kadar tutan.
Oy kullanıyor musunuz abi?
Valla kullanamayacağım çünkü gideceğim yılbaşında yine.
Oradan kullanmıyor musunuz?
Ya orada hayır, ben Kuzey Yarımadası'ndayım, Sibirya'dayım, o yüzden zor.
Peki kim gelmeli abi sizce yine? Şimdi önümüzde bir seçim var.
Valla kim gelmeli? Şimdi gelecek adayı da göremiyorum açıkçası. Yani bir aday da yok. Bakıyorum şöyle. Ekonomi her ne kadar böyle olsa da bence devam edilmeli yani.
Yine Erdoğan gelmeli diyor.
En azından bir şans daha hani görmeliyiz. Verilen vaatler var 2023, 2023 herkesin dilinde. Yok işte imza, yok Lozan, yok bilmem ne falan. Ben öyle diyorum yani gelecek adam bir yeniden bir yapılanma yapmaya çalışsa bile eminim 3-4 seneye bulacak. O da ülke daha kötü olacak belki de yani. Riske gerek yok bence.
Denemeye de gerek yok.
Yani bence denememeliyiz. Gördük zaten, biliyoruz hepsini. Ben 50 yaşındayım.
Hepsini de biliyorum, gördüm yani.
Memnun değiller ama kendileri veriyor, kendileri dikiyor yani. Bu net bir şey.
Bunlar kendileri seçiyor diyorsun iktidarda.
Aynen öyle. Yani bizim milletimize müstahak yani, onu demek istiyorum.
Yani seçtiğimiz için mi?
Aynen öyle. Yani ben seçmiyorsam sen seçiyorsun, doğru mu?
Bir taraftan da memnun olanlar var işte, dayılar diyor ki elindeki telefona bak diyeceklerdir sana da yani.
Aynen dayılar diyor, onu diyen dayıları bir görsek de kaliteli bir soksak yani.